Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto A T'ye yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda e, sizlere Bybit kaldıraç tokenler hakkında e, bahsedeceğim. Kaldıraç tokenler hakkında neden bahsediyoruz, neden bir video yapıyorum? Şimdi arkadaşlar vadeli işlemleri e, çok riskli bulan ve e, Telegram grubumuzda vadeli işlemleri bir türlü yapamayan arkadaşlar var. Riskinizi azaltmanız için arkadaşlar orta riskli kaldıraç tokenlere yönelteceğim sizi. Bu kaldıraç tokenlerde arkadaşlar kesinlikle likidasyon yok. Yani hiçbir şekilde paranızı tamamen kaybetmiyorsunuz ve vadeli işlemlerde paranızı tamamen kaybediyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dolayı e, bu videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izleyin. Şimdi Bybit'te arkadaşlar kaldıraç tokenler var. E, bu tokenler ne işe yarıyor onu anlatacağım. Şimdi spot piyasası var. Spotta risk az, vadeli işlemlerde yüksek. Kaldıraçta ise ortak e, yani orta seviye oluyor arkadaşlar riskimiz. E, şimdi spot kaldıraç tokenler ve vadeli işlemler arasındaki farklara bakacağız arkadaşlar. E, şimdi kaldıraç to kaldıraç tokenlerin kullanımını ayrıntılara açıklamadan önce spot vadeli işlemler ve kaldıraçlar tokenler arasındaki farkları e, burada göstereceğim ben size. Şimdi aslında önemli olan nokta şu. Kaldıraç tokenler arkadaşlar, e, şuradan baktığımız zaman alım satımdan şöyle kaldıraç tokenler diyorum. Kaldıraç tokenlerin yanında iki x, üç x, bak B T C beş x, işte X R P falan gördüğünüz gibi bunların yanında arkadaşlar X olur. Yani likidasyon riski yok ama biz burada gene bir yönümüz olacak. Yönümüz yukarı mı aşağı mı? Yani long mu yoksa short mu? Ama hiçbir şekilde arkadaşlar likidasyon e, olmuyor. Şimdi kaldıraç tokenlere geldik. yirmi dört saat değişim. Ethereum işte üç x kaldıraç kısa diyor. Burada işlem yapın dediğiniz zaman burada Ethereum arkadaşlar e, üç x yani düşer. Ethereum yüzde beş değer kaybettiği zaman sen yüzde on beş bir kar etmiş oluyorsun burada. Bak e, kaldıraç token hepsinin yanında X ve kısa mı uzun? Kısa arkadaşlar düşer, uzun yükselir anlamında. Burada da yirmi dört saatlik değişimleri var. Bybit'te de bayağı bir kaldıraç token var arkadaşlar. Zaten öyle her coin'de olmuyor arkadaşlar kaldıraç tokenler ve kaldıraç tokenler içinde işlem turnuvası da var ekstradan. Ee, şöyle bir geri diyelim. Burada zaten arkadaşlar e, ayrımı yapmış bize. Şimdi spotta gereken margin mesela yok. Kaldıraç tokenlerde yok. Vadeli de var. Kaldıraç aralığı spotta yok. Kaldıraç tokenlerde var. E, vadeli işlemlerde sabit aralık yok arkadaşlar. Likitasyon en önemlisi, spotta yok. Kaldıraç tokenlerde yok. Vadeli işlemlerde var arkadaşlar. Risk dediğim gibi orta, Şimdi getirinizi arttırmanız için kaldıraçları tokenleri kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Niye? B T C Bitcoin arkadaşlar beş x'lik bir aldığınız zaman, spotta aldığınız zaman yüzde beş artarsa sen yüzde beş kazanıyorsun. Ama burada Bitcoin'i beş x'ten aldığın zaman yukarı yönlü toplam sana getirisi yüzde yirmi beş olacak. O yüzden dolayı e, bence önemli bu kaldıraçlı tokenler. E, risk tabii ki var ama orta derecede arkadaşlar risk var. Tabii bunun haricinde e, kaldıraçlı tokenler haricinde Bybit'in arkadaşlar video başlığında gördüğünüz gibi bir de bonusu var. Şimdi Bybit kayıt olanlara on, yirmi, yirmi beş, otuz dolarlık bir kupon veriyor. Bu kuponlar hesaplara özel oluyor arkadaşlar. dört bin otuz U S D T'ye varan ödüller olabiliyor. Burada arkadaşlar işlem e, kuponları oluyor bazılarında. Bazıları fee ücretlerinizi karşılamanız için oluyor. Çok basit bir şekilde bu kuponları da alabilirsiniz dostlarım. Ee, kaldıraç tokenler hakkında merak ettiğiniz bir şey olursa arkadaşlar bana sorabilirsiniz. Bybit'te bu kaldıraç tokenleri şuradaki sekmeden kullanabilirsiniz. Atıyorum Ethereum'a e, düşer diyorum ben Ethereum. Ethereum'daki yönüm düşer olduğu için buradan ben giriyorum. Bu fiyattan arkadaşlar Ethereum alıyorum. Tüm bakiyen şu an şu an bakiyem yok. Ee, alıyorum. Ethereum yükselirse arkadaşlar zarar ediyorum. Düşerse kar ediyorum. Çok basit bir şey. Burada öğretici videosu da var. İsterseniz şöyle öğretici videosunu da açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Sizden ricam kanalıma abone olup Twitter'daki arkadaşlar çekilişime de katılırsanız sevinirim. Twitter'da güzel çekilişler yapıyoruz. Görüşmek üzere.